Microsoft Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Microsoft Excel'de bir çalışma sayfasında yaptığımız bir değişikliği diğer sayfalara uygulamanın birkaç farklı yolu var. Örneğin A birden E bire kadar olan bölgeyi seçtim ve buraya bir başlık yazdım. Diyelim ki satış listesi. Şimdi bu başlığımızı yazdıktan sonra bunu hemen gelelim. Hücreleri biçimlendir özellikten yataydan seçim arasında ortala diyerek seçmiş olduğumuz bölgeyi ortalayalım. Şimdi buradaki yaptığımız değişikliği ikinci bir sayfaya, üçüncü bir sayfaya yansıtmanın yolu belki de kopyala yapıştır ya da farklı bir yöntem, şuradan kontrol tuşuna basarak sayfayı yana doğru çoğaltmak. Bilinmeyen farklı bir yöntem ise şu. Birinci sayfayı yaptıktan sonra bakın yapalım ve şuradan yeni sayfalar ekliyorum aşağıdan. üç dört sayfa ekledim. Sayfa biri seçiyorum. Kontrol tuşuna basarak diğer iki sayfayı da seçtim. Toplamda üç sayfa seçmiş oldum. Ve A birden E bire kadar olan bölgeyi seçiyorum. Seçtikten sonra giriş sekmesinde yer alan doldur seçeneklerinde gelip buradaki çalışma sayfaları boyunca diye bir seçenek geliyor. Bu normalde gelmez. Çalışma sayfalarını seçerseniz gelir. Bunları seçip tümünü, içeriğini ya da biçimleri, sadece içeriği, sadece biçimleri seçebilirsiniz ya da tümü diyerek hem içeriği hem biçimleri diğer sayfalara da aktar şeklinde. Tamam dediğinizde artık bakın diğer sayfalara da bu değerlerin geldiğini ve oradaki ifadenin aynısının bu sayfaya geldiğini görürsünüz. Çok güzel bir özellik. Bir sayfada yaptığınız değişikliği diğer sayfalara otomatik olarak kopyalamak için de kullanılan güzel ve oldukça da kullanışlı bir yöntem.